Evet değerli izleyiciler, şu anda Karaman'ın Çoğlu köyündeyiz. Çoğlu'nun bugün iftar programı vardı. Tabii buraya birçok protokoldan, STK kuruluşlarından temsilciler vardı. Bayağı bir katılım vardı. Şu anda da Koyun Keçi Birliği Başkan Adayı Emre Sağkaya ile beraberiz. Başkanım maşallah kalabalık bir ekiple geldiniz buraya. Yoğun da bir ilgi vardı size.
Aynen öyle oldu, aynen öyle.
Ben gördüm, sizi izledim uzaktan. Nasıl buldunuz programı?
Şu an Çol'daki program çok güzeldi. Öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. 11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Burada Çoğlulu hemşerilerimizle bir aradaydık. Muhtarımız Bilal Bey'e ve Çoğulu hemşerilerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir ortamı hazırladıkları için. Malumunuz 11 Nisan'da Karaman Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği'nin bir seçimi var.
Evet. Evet.
Burada yeni projelerimizle üreticilerimizin karşısına geleceğiz. İnşallah 11 Nisan'dan sonra da Karaman Damızlık Birliği olarak bizler de böyle programlar düzenleyeceğiz. Üreticilerimizin ve Karaman insanımızın karşısına çıkacağız.
Başkanım, daha önceki yaptığımız haberlerde köylünün, hayvan yetiştiricilerin bazı sorunları olduğunu söylemiştiniz.
Evet, evet.
Hemen burada ayaküstü bir tane sorunu ve çözümü nasıl olacağını da bir konu hakkında bilgi alabilir miyiz?
Ya en büyük eksiğimiz Karaman olarak bir borsamız yok. Borsamız olsaydı hayvan pazarımız ve kesimhanemiz kesinlikle çok büyük bir iş görecekti. Türkiye genelinde en büyük hayvan sayısına ve meralara sahibiz. Ama yanı başımızda çok küçük ilçeler, Konya Ereğli ve Konya Karapınar ilçelerinde kesimhane ve hayvan pazarı olduğu için oradaki üreticiler bizden çok çok ilerideler ve bizlerden çok çok daha iyi paralar kazanıyorlar. Biz il olduğumuz halde bir tane kesimhanemiz yok. İyi bir çalışan hayvan pazarımız yok ve bunları yöneten bir borsamız yok. Acil bir ivedilikle bu hayvan pazarının ve mezbahanenin kurulması için en iyi çalışmaları ivedilikle yapacağız.
Mezbaha eksikliği var.
Eksik kesinlikle hiç yok şurada yani.
Onu gidereceğiz.
Şu an Karaman'da hiç yok yani.
Şu an çoğu Ereğli tarafına mı gidiyor?
Yani bizim bölgemiz şu an aynen Karapınar'a gidiyor.
Karapınar'a.
Karaman merkez bölgeleri Karapınar'a gidiyor. Ayrancı bölgesi ekseri Ereğli'ye gidiyor, Konya Ereğli'ye. Büyük bir eksikliğimiz var bölge olaraktan yani. Türkiye'nin 23. sanayisiyiz. Ama bu sanayide bir hayvan pazarı, işlek bir hayvan pazarı ve iyi bir kesimhanemiz yok. Hani bir tane zaten yeterli değil. Bugün Karapınar'a gittiğimiz zaman 3-4 tane mezbahane var. Konya Ereğli'ye gittiğimiz zaman 5-6 tane kesimhane var. Oralarda oluyor. Bizde de olması lazım. Yani en büyük eksikliğimiz şu an bu.
Evet. İnşallah onu da çözeceksiniz.
İnşallah geldiğimiz zaman zaten ilk projemiz, en büyük projemiz bu.
11 Nisan'da seçim.
Nasip olursa 11 Nisan'da seçimimiz var.
Nerede yapılacak?
Lütfü Elvan Kongre Salonu'nda olacak.
Şu an 2 aday, 3 aday var.
3 aday var.
3 aday var.
Evet.
Seçim durumu nasıl gidiyor?
Seçimdeki çalışmalarımız gayet iyi gidiyor. Gittiğimiz her yerde üreticilerimizle temas içerisindeyiz. Çok iyi iletişimler alıyoruz. İnşallah bunu da 11 Nisan'dan sonra üreticilerimizle birlikte buraya geldiğimizde biz de kendimizi göstereceğiz.
İnşallah sizin için, Karaman için hayırlı olan neyse o olsun inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Buradan son olarak sizlerin vasıtasıyla Karamanlı üreticilerimiz ve tüm memleketimizin mübarek Ramazan ayını kutluyorum. Hayırlı mübarek olsun diliyorum.
İnşallah. Değerli izleyiciler, şu anda Çoğlu'nun bir kahvehanesindeyiz. İçerisi de hınca hınç dolu. İçeride Ataşehir Belediye Başkanı Soner Bey var. Bazı STK başkanları var. Yoğun bir kalabalık var. Başkanımız arasında zor aldık. <laughs> Büyük bir de bir ilgi var kendisine.
Öyle oldu biraz.
Biz sizi fazla meşgul etmeyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Misafirleriniz var. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.